Arkadaşlar merhaba. Üniversitemizin radyosu ve televizyonu olduğunu biliyor muydunuz? Bugün sizler için Seratem'i ziyarete gidiyoruz. Beni takip edin. Kampüse giriş yaptık, Seratem'in önüne geldik. Şimdi içeriye girelim bakalım. Öğrenci arkadaşlarımız burada ne tür çalışmalar yapıyor?
Merhaba arkadaşlar, ben Nuh. Radyo Üniversite çatısı altında sosyal medya ve program ekibimizle beraber güçlü ve büyük bir aileyiz. Radyo merakı olan arkadaşlarımızı aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Merhaba, ben haber biriminden Melek. Haber biriminde üniversitemizde yaşanan gelişmeleri video haber şeklinde hazırlayarak sizlerle paylaşıyoruz. Eğer sen de kendini bu alanda geliştirmek istiyorsan burası tam sana göre bir yer.
Yayın biriminden merhaba, ben İrem Ünüvar. Yayın ekibi olarak stüdyo, Greenbox ve dış çekimlerimizi burada öğrenci arkadaşlarımızla beraber gerçekleştirmekteyiz. Dipnot olarak, üniversite televizyonumuzun kapıları kendini bu alanda geliştirmek isteyen her fakülteden öğrenciye açıktır.
Merhaba, ben kurgu biriminden Mert. Kurgu birimi çekilen tüm programların son dokunuşlarının yapıldığı yerdir. Jenerikler, logolar ve tüm montaj süreci tamamlandıktan sonra sizlere hazır hale geliyor. Kendini bu alanda geliştirmek isteyen herkesi buraya bekliyoruz.